Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım bugün. Bugünkü oyunumuz Minion Rush. Çılgın Hırsız oyunundan bahsedeceğim. Oyun tanıtımı amaçlı çektim ben bu videoyu, bugünkü videoyu. Sadece minyonlardan bahsedeceğim. Oyun hakkında biraz bilgi vereceğim ve oyun içeriğiyle ilgili videoları daha sonra çekip kanalıma ekleyeceğim. Hemen başlayalım. Minyonlardan bahsetmek istiyorum. Oyuna başladığınızda standart minyonla başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu minyonun hiçbir özelliği yok. Yani bu minyonla muzları toplayarak yeni minyonlar alabilirsiniz yani. Daha sonra hakem minyonumuz var. Bu minyonumuz mega minyonun 10 saniye daha fazla dayanmasını sağlıyor. Bu minyonu muz karşılığında alabiliyorsunuz. Bebek minyon. Bebek minyon ise koşu sırasında çılgın skor çarpanını 2 seviye arttırıyor arkadaşlar. Bebek minyona da sahip olmak için sadece muz biriktirmeniz gerekiyor. Ben şu anda bu minyonları aldığım için yani fiyat bilgisi şu an yazmıyor ama muzla aldım ben bunları. Bu işçi minyon. İşçi minyon ise tüm yarışta toplanan muzları %30 arttırıyor arkadaşlar. Bu minyonumuza sahip olmak için de 550 tokene sahip olmanız lazım. İtfaiyeci minyon. Bu minyonumuz ise koşu sırasında çılgın skor çarpanını 3 seviye arttırıyor arkadaşlar. Ve anne minyon. Anne minyonda tüm güçlendirmeler 5 saniye daha fazla dayanıyor. Baba minyon. Baba minyonda ilk dirilme her zaman ücretsiz. Ve son olarak soru işaretli bir minyonumuz var. Bu da astronot minyon. İleriki videolarda astronot minyonu da size göstereceğim. Bu minyona sahip olmak için de indirme yapmanız gerekiyor. Biraz önce token mevzusundan bahsettim. Tokenini alabilirsiniz dedim. Tokeni nasıl kazanacağınızdan biraz bahsedeyim bu sırada. Tokeni oyun içerisindeki görevleri yaptıktan sonra görevleri teslim edip token biriktirebiliyorsunuz. Şu an ben de görevlerimi yaptım ve 220 tokenim var. Zamanla artacak diye ümit ediyorum. Menüye bakalım. Oyunun menüsüne. Dükkan diyoruz. Dükkanda güçlendirmelerimiz, oyun içi güçlendirmelerimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam yani. Bakalım. Evet.
9 tane ya, yanlış saymadıysam ya 9 ya 7, 7 veya 9 tane şeyimiz var. Ay diyemedim ya, güçlendirmemiz var arkadaşlar. Evet. Oyun içerisinde oyunun daha fazla skor yapmamız ve muz toplamamızı yardımcı olan güçlendirmeler. Bu güçlendirmeleri muz karşılığında güçlendirebiliyoruz. Saniyelerini, sürelerini uzatabiliyoruz. Sadece burada güçlendirme için token ihtiyacı duyan tek güçlendirici minyon fırlatıcı. O da o yüzden hiç güçlendirmedim. Burada yine bebek. Yani bebek diyorum. Minyonlar var. Kostümleri minyonların. Her kostüm farklı bir özelliğe sahip. Burada da token karşılığı muz alabiliyorsunuz. Buradan etkinliklere katılarak token veya muz kazanabilirsiniz. Arkadaşlar butonunda eğer Facebook'la oyunu bağlarsanız Facebook'taki bu oyunu oynayan arkadaşlarınızla yarışabilir, düello yapabilirsiniz. Mekanlar, oyun içerisinde 7 farklı bölüm bulunmakta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsinin içeriği farklı farklı ama yani mantık aynı. Hepsinin videoları yakında sizlerle birlikte olacak. En ince detayına kadar. Ve hedefler diyor. Hedefler ise size verilmiş olan görevler arkadaşlar. Bunları yaptığınızda çarpan, yeni bir çarpan seviyesine kavuşuyorsunuz. Ardından şuraya bastığımızda burada da görevlerinizi teslim ederek token kazanıyorsunuz. Burada bölümler. Burada ise bir elma toplama olayı var. Yani oyun içerisinde elma ama bildiğin elma, oyun içerisindeki elmalar. Bunu daha sonra size göstereceğim. Oyunda ayrıyeten bir video yapacağım. Arkadaşlar bu videoda anlatmak istediklerim bu kadardı. Çok şey var aslında fakat hepsini ayrı ayrı videoyla daha düzgün bir şekilde anlatarak sizlere sunmak istiyorum. Bu videomuz bu kadarlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.